Bugün de böyle olsun ya. Tek parça video olacak. Spordan yeni çıktım. İyiyim. Spora gitmeden önce bayağı kötüydüm bu arada. Yani psikolojik olarak yani canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Spor bile yapmak istemiyordum. Biraz dinlendim. Kendimi toparladım bir saat falan. Ah, iyi, ondan sonra spora girebildim. Spordan sonra şu an kendimi iyi hissediyorum. Ama gerçekten çok zorlayıcı olmaya başladı bu işler. Hem video çekmek hem çalışmak. Bunları artık ne kadar alışsam da belli bir süre sonra biraz yormaya başlıyor. Anlık olan bir şey. Bazen insanların başına gelir böyle şeyler. Canın hiçbir şey yapmak istemez. Hayatı sorgularsın. <laughs> Hayat nasıl gidiyor falan umurunda olmaz. Yani öyle bir havaya girmiştim. Şu an çıktım, iyiyim. Peki bugün ne oldu? Bugün 138 dolar yaptık. Sabah 6'da kalktım. İşte parça parça çalıştım. 20 dolar, 30 dolar, 20 dolar, 30 dolar böyle böyle yaptık. Yayınımızı yaptık. Yayından sonra işte çalışmaya başladım tekrar. Kahvaltıdır. Daha akşam yemeğini yemedim. Şimdi bu videodan sonra akşam yemeğini yemeye gideceğim. Ve sizlere anlatacağım birkaç bir şey var. O yüzden kamerayı açtım ve her gün vlog çektiğimiz için herhalde bir 103-104 gün oldu. Bugün de çekmem gerekiyor. Hem de muhabbet etmek gerekiyor. Bu bir alışkanlık haline geldi. Nasıl insanlar yemek yiyor, ben de o şekilde artık video çekme alışkanlığı oldu. Çekmeden içim rahat etmiyor açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Ve bu beni geliştiriyor. İşte konuşmayı geliştiriyor. İşte abone kazanıyoruz, para kazanıyoruz. İnsanlarla bir etkileşim kuruyoruz. Siz de Amerika'yı canlı canlı görmüş oluyorsunuz. Bir kontrol edeceğim kamerayı. Güzel. Boşa konuşmuyoruz abi. Boşa konuşursak sıkıntı. Baştan çekemem. Herhalde canım bugün video çek başka yerde çekeriz diye düşünüyorum yani. Burada iptal olursa o kadar konuş konuş çekeme. İnsanın bir motivasyonu düşer. Şu an motivasyonumuz iyi. Görmüş olduğunuz gibi Planet Fitness'tayız. Ve tanıdık bir yer burası. Çok çok önceki videomda bile bu açıyı kullanarak arkadaki burayı gösteriyordum arkadaşlar. Ve umarım eskiden izleyenler varsa hatırlamışlardır diye umuyorum. Bugün önemli gelişmelerden bir tanesi de paranın dışında, mental bozukluğun dışında, spor yapmanın dışında <laughs> arabayı tamir ettireceğim. Benim ustam var biliyorsunuz. O ustayla görüştüm. Salı, yani 2 gün sonra gel dedi, getir dedi arabayı. 2 gün sonra gideceğiz. Arabayı yaptıracağız. En son fiyatı 1000 dolar olarak görüşmüştük. Yeni bir fiyat çıkarır mı çıkarmaz mı bilmiyorum ama yaptırmak zorundayım. Yani 1000 dolar da olsa, 1500 dolar da olsa yaptırmak zorundayım. Çünkü o tekerden ses geldikçe benim kafamda sıkıntı oluyor. Yani benim kafamda o sıkıntı sürekli dönüp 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 duruyor. Ben daha fazla strese giriyorum. Yani en azından şundan emin olsam, ya araba sağlam, arabada herhangi bir sıkıntı olmaz. İşte aks kopmaz, teker patlamaz, o olmaz, şu olmaz. Yani başkası tabii kaza yapmana sebep olabilir. Onlar ayrı şeyler. Ama sen arabayı düzgün sürdüğün zaman, bir sıkıntı olmayacak şekilde arabayı toparladığım zaman benim kafam rahat olacak. Ondan sonra gerisini düşünmem yani. Yok şey olacakmış, bir şey olacakmış. Hayat kötüye gidiyormuş.
Kelebek git. Yani arabanın o sıkıntısı yüzünden de belki bunalıma giriyorum olabilir. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Bunu böyle mi gidecek? Yani kış yaklaşıyor. Aklımızda ne var? Biliyorsunuz çok fazla plan yapmıştık ve planların hiçbirisi tuttu, yapmaya çalıştık, yapamadık. Olmadı. Ve buraya da alıştım artık. Plakam Ohio, ehliyetim Ohio ve biliyorsunuz göçmenlerle alakalı yine problemler olmaya devam ediyor. İşte en son tır olayı olmuştu. Şu anda diğer eyaletlere gittiğim zaman bir polis beni bir sorgulama yaptığı zaman, bir ICE haber verdiği zaman problem çıkar mı sanmıyorum çıkacağını ama çıkma ihtimali de var. Yani kurunun yanında yaş da yanar misali. O yüzden o işleri şu anlık erteliyorum. Peki ne yapacağız? Çok daha güzel bir challenge ile geldim karşınıza. Yapacağımız şey 100 günlük bir challenge. Bunu tamirden sonra başlayacağız. Arabayı tamir ettireceğiz. Arabanın herhangi bir sorunu kalmayacak. O zaman bu challenge'a başlayacağız. Peki ne yapacağız? 100 günde 500.000 TL biriktireceğiz. Bunu masraflar dışında, yani masraflarım, arabanın masrafı, sigorta, yeme, içme, benzin, giyim, fatura, bunların dışında 100 günde 500.000 TL biriktirmeye çalışacağız. Ve bunu işte her gün belli bir hedefimiz olacak. İşte günlük kaç dolar hedefimiz olacak? İşte 100 dolar, işte 150 dolar. O yapılacak. O gün yapılması gerekiyor. Ne olursa olsun. O gün yapamadın, ertesi gün daha fazla çalışman lazım. Bunu bu şekilde yapacağız. Bu hem beni ayakta tutacak, hem de para biriktirmiş olacağım. Hem de yeni bir kanalda yeni bir içerik konsepti olmuş olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Biliyorsunuz ki 100 günü aşkındır video çekiyorum her gün. Vlog paylaşıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayında hatırlatayım. Her gün 18.00'da YouTube'da canlı yayındayız. Gelmek isteyen, ilgisini çeken varsa muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Size kalmış. 19.00 Türkiye saatiyle vlog paylaşıyorum. 10 dakika, 20 dakika, 15 dakika uzun video seven arkadaşlar için de tavsiye ederim. Desteklerinizi yine bekliyorum. Reklamımızı araya soktuk ama <laughs> sıkıntı yok. Tekrar bir kontrol edeceğim. Kamera çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki neden bu kadar geç vakitte kaldım? Biliyorsunuz normalde videolar gündüz oluyor. Gündüz çekiyorum. Bu kadar geçe kalmam sebeplerinden en büyüğü bunalım diyebiliriz herhalde. <laughs> Abi zaten öğlene kadar video çekmiyorum ben. Bu bir rutin haline geldi. Canlı yayından sonra çalışmaya başladığımda çekmeye başlıyorum.
Bir iş olarak bakıyorum ben buna. O yüzden bir düzeni o şekilde oturtmuştum. İşte arkadaşlarla konuş, onunla konuş, bununla konuş, sohbet, muhabbet, video izle. Açıkçası video çekmek de aynı şeyleri içimden gelmiyor. Ama biliyorum özlüyorsunuz işte abi Spark, mesela Spark yapmam bile, bazen göstermem bile insanlar özleyebilir. Gayet normal bir şey. Ben bile çekmeyi özlüyorum. İşte etrafı göstermeyi, Amerika'nın kültürünü, işte binalarını, doğal güzelliklerini göstermeyi ben de istiyorum. Eskiden şey yapardık. Ben yolları falan çekerdim. Onu videonun başında giriş olarak trailer, training yok. Trailer aynen. Fragman gibi verirdim biliyorsunuz. Onları yapamıyoruz artık. Umarım onları da ilerleyen zamanlarda yaparım. İşte bu challenge'a başladığımız zaman hiç boş vaktimiz kalmayacak. Yani yat, kalk, spor yap, yemek ye, yat, kalk, spor yap, yemek ye. Peki bunun bize katkısı ne olacak? Para biriktirmiş olacağız ve ekstra olarak yeni bir konsepte girmiş olacağız. Ve bu sayede hayat devam ediyor yani. Zaten çalışıyoruz. Böyle bir challenge'a girmek bence insanı biraz daha ayakta tutacaktır, dinç tutacaktır. Dinç tutacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Umarım siz de yorumlarda bunu belirtirsiniz. Yani bak iyi oldu, güzel oldu veya kötü oldu, şey oldu, bak şöyle yap, böyle yap diye. Artık önerilerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Ve ekstra olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Siz ne kadar videolara destekte bulunursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız ben o kadar motive oluyorum. Şimdi dışarıdan bakıldığı zaman evet her şey hava hoş, çok güzel gibi gözüküyor olabilir ama öyle değil. Yani videolar izlenmediği zaman veya yeterli etkileşim almadığı zaman istediğin kadar video çekmeyi sev. Yani bu insanın doğasında olan bir şey. İnsan üzülür. İnsan motivasyonu düşer. O motivasyonu yakalayıp tekrar yükselmek ona bağlı. Zaten şu an 100 günü aşkındır video çekiyor olmamın sebeplerinden bir tanesi benim irademin güçlü olması, disiplinimin güçlü olması. Bunları övünmek için söylemiyorum. Hani bunları açıklıyorum ki daha iyi anlayabilirsiniz diye. Ve kendimi bir şekilde motive ederek işte spordan çıktım. Spordan çıktıktan sonra işte kendimi aynada güzel gördüğüm için, kendimi dinç hissettiğim için ve motive olduğum için şu an video çekebiliyorum. Ama bu ilerleyen zamanlarda bu şekilde devam edemeyecek. Ne kadar bu süreci uzatırsanız o kadar çok zorlaşıyor aslında. Bunu söyleyebilirim. Yani <clears throat> arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım düşüncelerim hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan zevk almışsınızdır izlerken. Kısa videolar paylaştım ama olsun. Yine yarın devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum tekrardan. Buraya kadar izlediğiniz ve bana destek olduğunuz için, değerli vaktinizi harcadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Saygı, hürmet, baş tacı. Bay bay.